Bir chihuahua doğumu arkadaşlar. Aferin kızım. Aferin kızım. Buraya doğurmasaydın iyiydi biraz ama. Sen yavrunu götürürsün yerine. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kendiniz doğumunu hayvanlar yapar. Yapamazsa müdahale edin. Bakın. Bakın yavruyu aldı şimdi. Hadi. Hadi kızım. Aferin benim kızıma. 7 tane yavrumuz oldu. Yani maşallah çok güzel bir doğum geçirdik. Maşallah benim kızım. Maşallah. Güzel bir doğum geçirdi. Yavruları da güzel doğurdu. Son yavru gibi büyük ihtimalle. Son yavru bence. Yani daha da doğurmasın artık zaten. Çok da fazlası iyi değil. Zaten bu bile çok fazla da. Çok kaliteli yavrularımız oldu. Çok kaliteli şiva yavrularımız oldu. Şu yavru mesela benim için number one. Parmağım kadar bir yavru. Parmak kadar. Bu da çok güzel bir erkek yavru. Güzel kızım. Yavruna bak. Yavruna bak. O yavruna bak. Hiç yavrusunu bırakmıyor. Ve ezmiyor da, çok güzel. İlk doğumu arkadaşlar. 1,5 yaşında. Orijinal elma kafa. Safkan bir chihuahua. Biraz 2 numara, kendisi büyük.
Ama o yüzden damızlık bıraktık zaten. Yani böyle chihuahualarda biraz büyük ya köpekler, yani 2 numara köpekler doğumlarını çok rahat yapıyorlar. Gördüğünüz gibi yolda gezerken doğum yaptı. Ben onu biraz gezsin rahatlasın diye saldıydım. O ara geldi doğum yaptı hayvan. Ve aldı yavrusunu getirdi buraya. Bırakmadı orada. Dişi mi erkek mi o yavrumuz kızım? Şu an 3 dişi 3 erkeğimiz var. O son doğan yavrunun cinsiyetine bakmadım. Ama bence erkek gibi. O da çok güzel bir yavru, maskeli. Güzel kızım. Son yavrunu biraz daha kurut. Elimize almışken bir bakalım dişi mi erkek mi? Erkek. Gel. Gel yala kurut onu. Maşallah benim kızıma. Maşallah güzel kızım. Aferin güzel kızım. Aferin. Artık doğurma badem. Artık doğurma. Rekor. 7 tane doğuran chihuahua. 7 tane doğum yapan chihuahua. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane doğurdu köpeğimiz. Rekor. 2, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. Tam 7 tane yavru. Tamam gel. Hadi. Hadi yerine. Hadi yerine. Bak, efsane. Efsane. Efsane daha. Efsane. Bunların hepsi chihuahua. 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 Al kızım yavruların hepsini hadi. Al. Hadi kurut güzelce. Bak. Çok güzel bir doğum yaptın. Aferin sana benim güzel kızım. Bu yavruyu da al. Altta kalmasın. Kurut biraz daha. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al yavrunu. Badem. Bunu kurut. Kurut kızım onu.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.